İsrail Türkiye'den defol! Şerefsiz İsrail Türkiye'den defol! Şerefsiz İsrail Türkiye'den defolacak! Bebeklerin kanı zalimleri boğacak! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Arkadaşlar, megafonu bir verir misin? Abicim megafonu bir ver ya. Arkadaşlar megafonu bir ver ya. Megafonu bir ver. Geri vereceğim. Biz buraya olay çıkarmaya gelmedik arkadaşlar. Yazık size, yazık, yazık. Aramızda var, yapmayın arkadaşlar.
Kardeşler! Kardeşler!
Sakin olun ya. Allah rızası için bir sakin olun ya.
Sahur vakti elhamdülillah protestomuzu edelim.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar burada bizim muhatabımız takdir edersiniz ki polis arkadaşlarımız değil. Onlar da görevini yapıyor. Biz burada Müslümanca duyarlılığımızın, kardeşçe sorumluluğumuzun gereğini yerine getirmek için. Arkadaşlar muhatabımız hep beraber Arkadaşlar, aynı duygularla buradayız. Arkadaşlar, İsrail'i lanetlemek için buradayız.
Çıkın lan dışarı.
Bir Kur'an okuyalım. Dua edelim Cenab-ı Allah. Kardeşlerimize yardımcı olun. Arkadaşlar bakın şu anda Gazze'li kardeşlerimizi
أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. لمن يقتل في سبيل ولكن لا تشعرون. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey kullarım! Allah'ın çok